Tabii burada en önemli hususlardan bir tanesi bu yapay zekada gördüğümüz yükselen trend. Dünyada peki yapay zeka çalışmalarına baktığımızda bunları sınıflandıracak olsak işte obje tespiti, bunun yanında pekiştirmeli öğrenme, reinforcement learning denilen işte doğal dil işleme ve sinyal anlamlandırma altında gruplayabiliriz. Peki biz yapay zekada, yapay zekayı şu anda geliştirirken ne yapıyoruz? Şöyle bir felsefi hata yaptığımızı düşünüyorum. İnsanoğlu yüzyıllarca doğayı gözlemledi, not aldı, istatistik topladı. Yani veri topladı. Bu kanunları ihmal ediyoruz. Halbuki biz yüzyıllar boyu bunun tersini yaptık. Bu kanunlara gitmeye çalıştık. Şimdi tekrar o büyük datadan bu kanunlara bile gitmeye çalışmıyoruz. Bilgisayarın rastgele deneyler yaparak anlamlı bir şeyler çıkarmasını bekliyoruz. Burada temel bir hata var. Biz yaptığımız bütün çalışmalarda şayet bu kanunları biliyorsak öncelikle bilgisayarın veya geliştirdiğimiz algoritmanın olabildiğince bunlara riayet edecek şekilde tasarlanmasını, eğer gri alanlar varsa, mesela iyi bilmediğimiz alanlar varsa ne gibi? Diyelim ki uçağı otomatik bir şekilde uçuracaksınız. Tabi olduğu aerodinamik denklemler, Newton denklemleri, hareket denklemleri ne üst üste koydunuz. Bunları çok iyi biliyorsunuz zaten ama iyi bilmediğiniz fenomenler var. Ne gibi? Türbülans gibi. Daha kaotik fenomenler bunlar. Burada bilgisayarın öğrenmesini bekleyebiliriz artık. Çünkü orası daha gri bir alan. İyi modelleyemediğimiz, nasıl çalıştığını iyi bilmediğimiz bir alan. Diğer tarafını ama çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla o gri alanları biraz daha yapay zekaya bırakarak ve bildiğimiz tarafı da, iyi bildiğimiz tarafı da daha deterministik bir şekilde yaparak çalışılması gerektiğini düşünüyoruz.